Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sahte sipariş hazırlıyorum. Çok heyecanlıyım. Birkaç sefer kuzenlerime, arkadaşlarıma gerçek sipariş yaptım. Ee, şimdi de dedim ki neden ben sahte sipariş yapmıyorum dedim, değil mi? O zaman hadi videomuza başlayalım. Birazcık A S M R'ci bir şey olacak. Hem A S M R hem de sahte sipariş. Hemen A S M R'imizden başlıyoruz. Ay çok heyecanlıyım şu an, kalbim çok hızlı atıyor. Neyse hadi başlayalım. Bu arada ilk önce abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sürü Blackpink Dünyası diye bir kanalım var. Bir de Sucuk Ekmek iki yüz doksan iki kanalım var. Abone olursanız çok ama çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen A S M R. Kapağına da şöyle M N yazmasını istemiş.
Öyle ya benim aklıma.
İçindeki tüm pislikler bana döküldü. Neyse, çok pis değil. Kedi gibi. Neyse hadi başlayalım. İlk önce ilk önce şöyle bir yüz böyle masajlı bir şey gelmiş. Çok güzel, bakın. Ben bunu her zaman yüzüme sürüyorum. Hemen yapalım. Çok rahatlatıyor. Bunun ben yenisini aldım. Paketini açıp almamı göndermiş zaten. Yani yenisini almadım. Öyle bu arada şekli aynı yağmur su damlası gibi. Güzel. Şimdi sıra. İki tane şöyle yapıştırıcı istemiş. Bir mavi, biri yeşil. Bu arada bunlar gerçek yapıştırıcı ama bitmiş. Aklıma hala kısasa kısas geliyor ya.
Arkadaşlar bu arada beşinci sınıf oldum yani daha beşinci sınıf olalı kaç ay oldu?
Gel ya. Arkada onları gidiyorum abi.
Birkaç ay mail açtım kendime. Şöyle tokalar istemiş. Çok güzel bence, böyle bakın.
Bir dakika dur.
Bence de güzel yani. Neden bunu böyle sapsarı bir şey kullanmıyorsun ki? Bir tane şöyle atı pardon Türk bayraklı böyle kurdele şeklinde açılabilen bir şey istemiş. Arkadaşlar bu arada benim gerçek sitem yok yani. İnanmayın öyle şeylere. Benim sitem yok. Şimdi şöyle bandana istemiş. Bakın böyle çiçekli hemen sizler için yapıyorum.
Sen ne yaptın
Saçım
arkada olmuyor.
dapdağınıktı. Bak böyle bence harika bir şey. Bunu da böyle hemen koyalım. Bu arada çok güzel de istemiş. Gerçekten de bayılacak. Şimdi uç istemiş. Uç. sıfır yedi. Bu arada içinde uç yok.
Şurada kutu var mı?
Ondan sonra ona güzel bir şunun karşı bak burada eğer ben istiyorsan ben sana tarif ediyorum. Şimdi bak şuradaki hamur böyle olmuş ya. Bunu bu slime'ın içine atacaksın. Karışımı daha da güzel olacak.
Ya abi ya.
Birazcık renk edi, renki veriyor ama rengini boş ver ama kıvamı falan çok iyi.
Ya arkada kalsın.
Şimdi ataç.
Ah.
Ataç. Mavi, turuncu, pembe renklerinde şöyle yakınlaştırıyor.
Ata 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 ata.
Şimdi şöyle de kolye istemiş.
Ata ata bir tane bir tane daha bir tane daha.
Hemen şöyle
Ya.
nazar boncuklu hemen onu da koyuyorum. Böyle derste oynanabilecek şey. İki tarafa da geliyor ama bu çok zor. Ben bir kez bunu yapamadım. Ama, ama, ama bunda bin kere ben geçtim. Gerçekten derste çok hoşuma gitti. Bak. Bak. Hem oynayabiliyorsun hem de açabiliyorsun. Bu arada gerçek. Bu da şey dökülüyor. Arkadaşım bana öyle dedi.
Şimdi şöyle iki tane lol bebek kartı istemiş. Şimdi bak bu böyle. Mesela bak bu böyle gözüküyor. Birazcık he, tamam.
Selamünaleyküm.
Bu böyle. A, bu da böyle. Bence güzel.
Köpek bir tane.
Güzel.
Ay uçurdum ya. Anama uçurdum şu anda.
Şimdi bakın böyle mesela hani bir şey yırtamazsın.
Düşünce aç. Tamam.
Yani böyle sabitliyorsun. Bak bak. Bunu böyle açıyorsun, tamam mı? Açıyorsun, ondan sonra sabitledikten sonra koyuyorsun. Veya böyle kitabına falan şey yapıyorsun. Bence güzel. Böyle mini bir gerçekleşen bir defter bakın. Şimdi bir tane bir kulak temizleyicisi. Ondan sonra en güzel kısım kendi yaptığım kağıttan el işim, hiç yırtılmayan yapıştırıcıla süren, ay pardon piritten süren bir kağıttan tırnak bence ben bunu kullandım. Maşallah hiçbir şey yoktu. Ne oluyor be? Neyse. Hediyem bir şeker. A, pardon aşklarım, kendi kartımı koymayı unutmuş. Gerçekten de ben böyle bir kart çok severim. Mesela burada ne yazıyor biliyor musun? Mesela at falan, Mina Ceren, site. Gerçek site değil bu arada. Ama nasıl kuracağımı bilmiyorum. Site Mina Ceren Com öyle yazdım. Cemil'in comsunu çaldım. Birazcık çaldım. Sakın şuna bak açma, tamam mı? Şimdi böyle bir mini bir mant istemiş içince bu kadar istemiş ama ben bunun uğraştım ucunu bulamadım. Ben bu arada oradan ucu gibi gözüküyorum. <laughs> Bu da benim hediyem, stres topu.
Hem de su kişi gibi. Birazcık zor ama çok stres attırıyor stickerlarda. Stickerların hani böyle paket olur ya, paket şeyini aldım yaptım. Benim bu arada e, Blackpink'li stickerlarım var. Böyle de bir defter istemiş. Çok bence bir çok güzel bir defter. Şimdi kareli. Ya nereye koyacağım? E, o çantayı nereye koyacağım ben? Neyse ben şimdi halledeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi halledelim. Şöyle. <laughs> Bence olmadı ya. Yapamadım. Yapamadım. Çanta da istemiş. Daha yeni aklıma geliyor. Şimdi bir çantayı ilk önce koyalım. Çantası tamam. Tamam, çantayı o zaman paket halinde gönder. Şimdi bir defter istemişti. En baştan alıyorum. Slime, hamura slime katılacak. Burada ama çok güzel. <laughs> Pardon, birazcık oynanılmış ama oynanılmış da olsa şu parçacıkları harika. Aşk ol, sen de beğeneceksin. Kartım. Şöyle yapalım ki tam görürsün. Bu da benim hediyem. Hediye. Bir dakika ya. Bir dakika, kaybettim ana. Ha, hediye. Ondan sonra dediğim gibi yüz şeyi bunu yüz maske. Yüz masajı. Ben bunu tenime de uygulayacağım. Tenim hissetmiyor. Arkadaşlar nedense ortaokul olmak çok zor. Çünkü her derse bir öğretmen gir. Siz hele bir Emir Sultan'ın öğretmenlerini görseniz, Emir Sultan da şöyle mesela iki tane tutanak yediysen okuldan atılıyorsun ve başka okula yazılmak istersen yazılamıyorsun. Çünkü nasıl biliyor musun? Oradan oraya mesajlaşıyorlar. Ve bir daha hiç okula gidemezsin. Meslek sahibi de olamazsın. Ben maşallah L G S'ye kadar okuyacağım.
Maşallah diyeyim bana, L G S'ye kadar okuyacağım. Tamam mı? Maşallah diyeyim. Böyle. A. Şöyle ben bunu böyle de kullanılır. Mesela şöyle de kullanılır. Hani mesela saçlı. Bir dakika ya, nasıl yapacağım? Arkadaşlar siz benim bir de uzun saçımı görseniz. Uuu, eskiden şuraya kadar geliyordu saçım. Maşallahım vardı vallahi. Eskiden saçım benim o kadar uzundu ki var ya, bir tane de bir şöyle, bunun adını unuttum ya. <laughs> My Little Pony. Bunun adını da unuttum. Ben bunları eskiden çok izlerdim. Aşko bunların ikisi. Bak aşko bak, bunu istediğini yap. Burada şuradaki tornavidayla açıp minik bir pil takabilirsin. Ve şuradaki düğmeye şöyle yukarıdan çekersen, şu tarafa basarsan ışık yanar. Render beş istedi ama kalmamıştı. Bakın böyle şöyle Master ile aynı. Lan açalım birazcık yüz. Bakın buraya ne koyarsan koy, istediğin gibi. İstersen kır, kırıp da açılıyor ama birazcık yüz komik gözüküyor ya. Getirin gözünüzü bir bakın yüzüme. Aa, yüzüm gözükmedi. Şimdi popit, popit. Evet, popit istemiş. Sonra böyle bir ördekçik. Bak bak bak. Ben bak bak yapıyorum. Ondan sonra böyle bir kalem süsü, bence çok bence çok tatlı bir kalem süsü. Ataç. Minik bant. Nasıl geçiş yapıyorum? İki tane yapıştırıcı, mavi ve yeşil. Açacak. Hem açacak hem de oyuncak. Uç. Gerçek uç değil. İki tane L O L Surprise Card. Pardon, kart. Kulak temizleyici. Mini defter. Barkodu da var ha.
Açı ben bir.
Ondan sonra Türk bayraklı açılabilen bir toka. Ondan sonra bu toka gerçekten de çok güzel ya, kim istemez ki. Böyle incilerden yapılmış çiçek. Çiçekli böyle çok güzel, hepsi de beyaz. Önce de istersen. Bir dakika arkadaşlar. Saçımı toplamıyorum. Topluyormuş gibi gözüküyor ama toplamıyorum. Saçım maşallah birazcık da uzadı.
Çok bir enerji oldu.
Şimdi evet kapatıyorum. Ve bu çantayı ben sana çok güzel kalpli çanta
Uçurdum.
gönderiyorum. O zaman hadi. Hadi o zaman birlikte ben bunların hepsini şey yapacağım. Ben bunları. Şimdi başkasına gelmiş, tamam mı? Gelmiş. Böyle sanki e, sahip gönderilmiş gibi, tamam mı? Evet. Alın siparişiniz. Teşekkürler. Görüşürüz. Kaç T L'ydi? Kartla ödeme yapacağım şöyle. Tamam. Şimdi hadi arkadaşlar açalım. Ay çok heyecanlıyım. Ses ses değişimi verdi. Çok heyecanlıyım. Ay istediğim çanta gelmiş. Ben bunu bedenini de ayarlamış. Ben bunu nerede aradım, nerede? Neyse. Ay kutusu çok güzel. Kartı inanamıyorum. Ne yazıyor? Mina Ceren City, Mina Ceren John. Ha? Var iki tane istediğim LOL sürpriz kart. İnanamıyorum. İki tane yapıştırıcı. Ben bunları nerelerde aradım? Nerelerde? Hem de sim. <gasps> Bak bu gözler için vardı Allah'tan ki daha bugün geldi Allah'ım.
Bunu
Wow, istedim videonu senin. Bana böyle koyun demiştim ve bana bir takma tırnak gönder. Ay pardon, ben istemiştim daha doğrusu. Takma tırnaklarım.
Tutayım oti.
Hemen ben geliyorum, yatağın üstüne koyayım, kaybolmasın.
Var ya çıktım şimdi bana bu kadar
Çekim benim odamdadır.
Hiç
Slime'ı ben bunu böyle koyarım.
<gasps> Wow!
Iki değil oğlum değil.
İstedim tabii ki de. Bunu ben adını unutmuşum. Hediye şeker. Hediye stres attırıcı. Çok iyi. Çok iyi. Aha, aa, çok iyi, çok iyi.
Şimdi o kadar gene var.
Bandana çok güzel.
Şimdi tuvalet yapıyor.
Açacaklı oyuncak.
Ay.
Kalemliğime koyayım, açacağım yok değil ben.
Şimdi ben öldüreceğim.
Yüz masaj yapıcı, inanamıyorum. İnanamıyorum. Bu arada ellerim gözüküyor.
Hayır.
Hmm.
Kolet bende yok.
Ataç. Hadi be. Hadi be. Toka. Ay toka diyorum ya. Tövbe estağfurullah, o kadar heyecanlandım.
Tamam.
Ha?
Oh.
Popit. Kolye. Ben neden o kadar seviniyorum anlamıyorum.
Bundan onu kadar bütün hepsi bende var.
Toka tokayı hemen toplayacağım saçımı çünkü aşırı terledim.
Birinci ben oldum.
Saçıma da çok yakışıyor.
Poco'muş. Tamam, Poco hemen alıyorum.
Beden günü bembeyaz giyeceğim.
Poco beni öldürürüm. Tamam, Poco oldum. Şimdi Poco öldüğünü onu onu oynayacak Poco. Bundan tu pu tu bu. Şimdi katı olmam.
Bana da bir matematik defteri.
O yüzden ben de oturup tuvalet tamamlamalıyız.
Şuna bakın, çok güzel. Bu.
Dur bakayım.
Değil mi? Çok güzel. Şimdi evet, ve bunları kaldıralım.
Hadi görüşürüz.
Şimdi sen şuraya geç. Ama şu slime'dan şunu bulmam lazım.
Sana Poco oldum.
Böyle işte.
Poco'yu da
Şimdi şunları at buraya. At gitsin sana. Ben onları zaten hepsi kutulu bir şekilde sonra yiyeceğim.
ya ya. Hep beni öyle de çok olmadı işte.
Hmm.
Bir tane öldü.
Hmm. At ya, ne olacak şimdi, at gitsin. Toparlarım ben sonra.
Öldü. Ben de yok. Onun için çok oldum. Yok oldum. Çok.
Hmm, bu mektup bende var. Kim öldürse o gelsin.
Hadi be, hadi be. Siz seveyi istiyor musunuz? Böyle diyordu. Hadi be, hadi be. Şimdi açıyoruz ama slime'ımızı.
Gay, gay. Gay oldum panda. Panda tanıyor, panda beni.